Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere böğürtlen soslu cheesecake nasıl yapılır onun tarifini vermek için geldim. Gördüğünüz bu muhteşem cheesecake için hazırsanız başlayalım. İlk olarak bir paket burçak bisküviyi rondonun içerisine alıyorum ve toz haline gelene kadar küçülteceğim. Diğer yandan bir buçuk yemek kaşığı tereyağını da eritip bisküvilerle karıştırmak için hemen hazırlıyorum. Bisküviyi toz haline getirdikten sonra erittiğim bir buçuk yemek kaşığı tereyağını üzerine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Önceden hazırladığım, içine yağlı kağıt serdiğim kelepçeli kek kalıbının içerisine bisküvi ve tereyağı karışımını alıp güzelce düzeltiyorum. Bisküvileri kalıbın her yerine eşit gelecek şekilde dağıtıyorum kaşık yardımıyla. Bisküvileri eşit şekilde yaydıktan sonra şimdi bisküvilerin tabana iyice oturması için üzerinden güzelce bastıracağım. Bu bastırma işlemini tamamladıktan sonra cheesecake'in iç harcını hazırlayana kadar kek kalıbını dolaba kaldıracağım ve buzdolabında bekleyecek. Cheesecake'in harcı için beş yüz milim labne peynirini bir cam kasenin içerisine aldım. Üzerine altı yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Labne peyniri ve toz şekeri pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Şimdi üzerine iki yüz milim kremayı ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Tepeleme olacak şekilde iki buçuk yemek kaşığı buğday nişastasını da ekleyip onu da güzelce karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi yumurtalara. üç tane yumurta kullanıyorum ve bu yumurtaları tek tek karışımın içerisine alıp çırpıp ardından ikincisini ekliyorum. Bu şekilde yumurtaları da tek tek ilave edip karıştırdıktan sonra bir çay kaşığı limon kabuğu rendesini de ilave edeceğim ve bir pakette şekerli vanilin ekleyip cheesecake harcını tamamlayacağım.
Bütün malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra şimdi sıra geldi kalıba dökmeye. Buzdolabından çıkardığım kelepçeli kalıbın içerisine hazırladığım cheesecake harcını güzelce döküp yayıyorum. Kek kalıbını şöyle birkaç kez yere sert şekilde vuruyorum ki içinde hava kabarcığı varsa dışına çıksın diye. Ardından kek kalıbının etrafını iki üç katlı alüminyum folyo ile sarıyorum. Bu şekilde hazırladığımız cheesecake pişerken dış kenarları beyazlığını rahatlıkla koruyabilecek. Bunu da tamamladıktan sonra şimdi cheesecake'i soğuk fırına vereceğim ve yüz seksen derecede otuz beş dakika pişireceğim. Cheesecake otuz beş dakika piştikten sonra gördüğünüz gibi artık hazır. Şimdi bu cheesecake'i fırında bırakacağım ve fırının kapağını yarım açıp cheesecake oda sıcaklığına gelene kadar bekleteceğim. Şimdi sıra geldi böğürtlenli cheesecake sosunu hazırlamaya. Bunun için yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar böğürtleni bir tavaya aldım ve üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Ocağın altını açıp böğürtlenleri pişirmeye başlıyorum ve bir yandan da spatula ile gördüğünüz gibi böğürtlenleri hafif hafif eziyorum. Ben böyle biraz daha parçacıklı bir yapıda olmasını istiyorum sosun. O yüzden sadece spatula ile eziyorum. Ama siz sosunuzun içinde çekirdekler olmasını ya da parçacıklı bir yapı olmasını istemezseniz bu aşamada nişastasını katmadan önce hazırladığınız sosu mutlaka süzgeçten geçirin. Şimdi yarım su bardağı suyun içerisine bir tepeleme yemek kaşığı buğday nişastasını ekledim ve nişasta çözülünceye kadar karıştırıyorum. Ardından hazırladığım böğürtlenli sosun içerisine nişastalı karışımı karıştırarak yavaş yavaş ilave ediyorum. Böğürtlenli cheesecake sosunu kaynayana kadar karıştırarak pişiriyorum. Kaynayıp gördüğünüz gibi göz göz olduktan sonra ocağın altını kapatacağım. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum size böğürtlenli sosun. Gördüğünüz gibi orta koyulukta akışkan kıvamlı güzel bir sos oluyor. Oda sıcaklığına gelen cheesecake'in üzerine hazırladığımız böğürtlenli sosu hiç vakit kaybetmeden hemen döküyoruz. Sosu spatula yardımıyla şöyle güzelce kenarlara doğru düzeltiyorum.
Ve kek kalıbını şöyle sallayarak üst yüzeyinin de pürüzsüz bir hal almasını sağlıyorum. Cheesecake'i bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra dilediğiniz gibi süsleyerek servis edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık benim cheesecake'im hazır. Altı gerçekten çok güzel pişti. Kenarları istediğim gibi beyaz kaldı ve üzerinde bol meyveli sosu ile şahane böğürtlenli bir cheesecake hazırlamış olduk. Hemen şimdi size dilimleyip göstermek istiyorum. Bu arada dilimlerken mutlaka öncesinde bıçağınızı ıslatın ve her seferinde bıçağınızı tekrar yıkayıp ondan sonra kullanın. Böylelikle çıkardığınız cheesecake dilimleri çok daha temiz bir şekilde çıkacaktır. Ve cheesecake'in güzelliğini görüyorsunuz diliminden de. Sosu tam kıvamında, ne çok katı ne çok akışkan, ortası ise gerçekten tam kıvamında pişti. Şimdi hemen bir çatal ile alıp size de göstermek istiyorum. Yakından bakın şöyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Üst sosunun şeker miktarını siz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü bu orman meyvelerinin ekşilik miktarı bazen değişebiliyor. Eğer hazırladığım bu güzel cheesecake tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bu tarifi denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.